Selamun aleyküm arkadaşlar. Sarı dev yıkıldı.
Allah Allah. Buna girme hadi lan.
Eyvah eyvah. Sarı devin boynunu yere büktüler arkadaşlar. Mehmetciğim buna ne oldu böyle ya?
Sarı dev yerlerde. Bakım bakım zamanı.
Evet arkadaşlar.
Sarı dev
Sarı deve Mehmet abi bakım yapıyor. Bomlarımızı yağlaya. Yağlamaya çalışıyoruz. Mehmet abim vallahi oralardan bir şeyleri yağlamaya çalışıyor ama ne var oralarda yağlıya? Ne var orada Mehmet abi?
buralar kızak.
Kızaklar mı var orada?
Evet. Burada bom içeride gezdiği için buraları yağlamak zorundayız.
Ee, tamam.
Ki yağlansın, pompadan atmasın.
Arkadaş Mehmet abinin boyu benim gibi kısa.
Evet. Bak bir tek yap.
Eline bir fırça sap aldı.
Şöyle.
<laughs> Fırçanın sapına ek ek üstüne ek yapıyor. <laughs>
Sarı dev kalkacak şimdi.
Neyi çek? Nereye? Dur bekle bir yıkılmış halini bir çekeyim. Kancaları inmiş aşağı. Anam anam dağılmış. Yazık kurbanlık dana gibi yıkılmış aşağı. Eyvah eyvah. Evet arkadaşlar. Sarı devi indirdik aşağı. Mehmetciğim yavaş yavaş kaldır şöyle bir sarı devi yukarı bakalım. İnşallah kalkar.